Allah dilemedikçe diyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Cenab-ı Allah diyor ki bak, Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Önce Allah dileyecek, sonra biz diliyoruz. Mesela diyoruz ki bana kalemi verir misin? Önce Allah'ın bunu bize söylemesi lazım. Yani kalemi istemeyi Allah bize söyleyecek, ondan sonra biz onu söyleyebiliyoruz.
Biz zannediyoruz ki biz istiyoruz.
Yok, olmaz öyle şey. Yani mümkün değil. Yani bir kere teknik olarak öyle bir gücü de olamaz zaten insan. Zavallı bir varlıktır insan. Yani imkansız öyle bir şey olmaz. Onun için Cenab-ı Allah şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler diyor Allah. Kur'an'da ayet var. Yani insanların genellikle böyle bir belanın içinde olduklarını söylüyor Allah. Hakkıyla kadrini takdir edemediler. Yani gücünü takdir edemediler diyor.
Yani biz bir şey dilerken aslında Allah diliyor.
Tabi Allah diyor. Hiçbir şeyi insan ama ne küfür olsun ne Müslüman olsun hiçbir şeyi gerçek anlamda kendi isteğiyle yapamaz. Yani mutlaka kaderinde olduğu için yapar. Tabi bazı cahil kardeşlerimiz diyor ki, kardeşim diyor, tabii ki diyor, bize diyor iki yol göstermiştir. Tamam, ona Allah yarattı iki yol. Biz diyor yollardan birini seçeriz diyor. O yolu seçmeniz kim sağlıyor? Allah sağlıyor.
Tabii ki. İnşallah.
Değil mi? İrade-i cüz'i var diyor. Cüz'i irade. Tamam. Senin cüz'i iradeni kim yaratıyor? Allah yaratıyor. O zaman bütün iradeyi, külli iradeyi, cüz'i iradeyi kim yaratıyormuş? Allah yaratıyormuş.
Tabii.
Değil mi? İlla ki kendilerini bir putlaştıracaklar. İlla ki kendilerine bir Allah gücü vermeye kalkıyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. İnsan acizin acizidir. Allah'a tam teslim olmuş bir varlıktır.
İnşallah.
İnşallah. Tabii asıl bunun bu konusuna derinleşmek gerekir. Ben bu konuları zaman zaman anlatıyorum. Aklı olan, vicdanı olan bu konunun içindeki harikuladeliği benim defalarca söylememe gerek kalmadan düşünüp bulur. Ben bu konunun anahtarını, inceliklerini anlatıyorum. Her gün anlatmıyorum. Vicdan sahibi olan bunu fark eder. Yaklaşık anlatıyorum ama vicdan sahibi olan buradaki harikuladeliği anlatır. Mesela desem ki ben biraz sonra buraya olağanüstü varlıklar gelecek desem ve biz buradan başka bir yere gideceğiz. Çok kısa sürede içinde olacak. Bir saniye içinde olacak bu desem. Sonra sohbete devam etsem. Adam bundan hiç ilgilenmiyorsa, bunu <laughs> yani çok alelade bir haber olarak görüyorsa bu bir anormallik değil midir? Çünkü ben fevkalade bir şey söylüyorum. Çok önemli bir şey söylüyorum. Yani bak bir saniye içinde buradan kendi evimize gideceğiz diyorum. Yani olağanüstü bir şey olacak diyorum.
Mucize.
Mucize olacak diyorum yani desem mesela. Ya harika, keramet olacak desem. Bu çok harikulade bir şeydir. Tabii. Ben de diyorum ki madde beynimizde görüntü olarak görünüyor diyorum bize. <laughs> Ha öyle mi diyor? Ha, hakikaten çok ilginç diyor. Halbuki bunu bir kavramış olsa heyecandan ölecek hale gelir neredeyse. Ya çok büyük olay anlatıyorum ben. Ama ben konuları değiştiriyorum tabii. Başka konulara da giriyorum. İşte cübbeliden, kubbeliden bahsediyorum. İşte şuradan buradan bahsediyorum. Onun için dikkatleri dağılıyor. Dikkatlerini dağıtmayacaklar. Ben önemli bir şey söylediğimde dikkatleri o noktadan hiç çekilmemesi lazım. Bir kere Allah hiç unutulmaz. Kader hiç unutulmaz. Ve maddenin hakikati de hiç unutulmaması gereken bir gerçektir. Onun içerisinde beni dinlemeleri lazım. Ondan çıkarak beni dinledim mi gaflete gidebilirler. Yani o hiç çıkılacak bir konu değildir. Allah aşkı unutulmaz. Allah korkusu unutulmaz. Ölüm unutulmaz. Bizi Allah'ın yarattığı unutulmaz. Her şeyi Allah'ın yarattığı unutulmaz. Her an bizi Allah'ın seyrettiği unutulmaz. Konuşmalarımızı Allah'ın dinlediği unutulmaz. Bunu Müslüman her zaman bilecek. Ona göre dinleyecekler.
Peki bizim irademiz nerede başlıyor?
Bizim irademiz sıfır, sana söyleyeyim. Yoktur, evet. Yani cüzi irademiz var. Tam mesela bak şimdi ben daha önce de söylemiştim. Ihlamur içmek istiyorum ben bak şu an. Kimse beni zorlamıyor. Yani Cenab-ı Allah dilerse inşallah içeceğim. Bak Bismillah alıyorum elime. Allah bardağı kaldırdı. Vesile ediyor, getirdi, yaklaştırdı. İçtim. Ihlamur tadı verdi. Şimdi Cenab-ı Allah bardağı geri indiriyor. Vesile ediyor. Kolumu vesile ediyor. Cennette daha önce de söylemişim, kol vesile olmaz. Kola ihtiyaç yoktur. O kendinden gelir. Yani aslında cennetteki sistem insanlar burada görüyorlar. Yaratılışı da burada görüyorlar ama o kadar çok sebep zinciri var ki. Sebep zinciri müthiş bir ülfet ve alışkanlık meydana getirip akıllarında bambaşka bir stil meydana getiriyor ve akıllar iptal oluyor bir anlamda. İşte buna biz gaflet diyoruz. İnsanları gaflet perdesi sarıyor. Gaflet perdesinden dolayı Allah'ın sanatını insanlar göremeyecek hale geliyorlar. O gaflet perdesi de ortaya kalkarsa bazen insanlar onu kaldıramayacak duruma da geliyorlar. Gaflet biraz da ihtiyaç oluyor insanlar için. Yani çünkü çok berrakta fark ederse aklı onu kaldırmayabilir. Yani çok şiddetli heyecanlanıp aşırı korkuya kapılabilir. Allah hafif bir gaflet perdesi meydana getirip onun içerisinde gerçekleri görmemizi sağlıyor.